Nasıl sıçacağım ha? Ne lan bu? Dünyada kalamadık bir türlü. Lan. Lan niye yanıyor?
Ne oluyor oğlum?
Lan. Lan cinlendiriyorsun ha beni.
Lan ne oluyor lan sana? Ne lan bu? Ne oldu? Hayırdır?
Lan kanka dünyada kal diye bir oyun çıkmış yeni. Kalamıyorum bir türlü dünyada ya.
Oğlum sen dünyada mısın ki dünyada kalasın?
Dünyadayım işte ya.
Lan sen uzaylı değil misin lan?
Lan uzaylı sen sahne.
Terk et lan bu dünyayı o zaman.
Terk etmiyorum lan.
Lan, lan terk et lan bu dünyayı.
Terk etmiyorum lan. Terk et. Tamam tamam.
Terk et lan. Terk et lan burayı.
Tak lan şu kaskı o zaman.
Seni pislik uzaylı.
Rota beş bin feet.
Oy. Oy.
Ay, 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 ay. Hava koşulları nedeniyle uçuşumuz bir gün ertelenmiştir.